Kimi zaman iş görüşmelerinde de bu süreler çok uzayabiliyor. Kimi zaman hemen çabuk beklediğiniz bir maile bile geç cevap dönülebiliyor. Rahatlar, çok acele etmiyorlar. Aslında hayatın her alanında bir yavaşlık var. Yani yapma kardeşim, git evinde yap. Yani al duşunu, ne yapıyorsan yap, giyin, evinde yine banyonda bunları yapabilirsin diye düşünüyorum. Halen daha buna alışamadım gerçekten. Alışacağımı da pek düşünmüyorum açıkçası. Ama tabii ki ben de buna öyle çok alıştım ki akşamları ne bileyim alarm kurarken falan Siri'ye bile teşekkür ediyorum artık. Tabii ki buradaki insanlar böyle, siz de bir şekilde buna ayak uyduruyorsunuz. Merhabalar herkese, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kanada'da alışılması zor şeylerden bahsedeceğiz. Böyle alışılması zaman alan şeylerden bahsedeceğiz. on madde halinde böyle üç yıldır burada hala belki alışamadım veya alışmakta zorlandığım şeylerden bahsedeceğim. Umarım güzel video olacaktır. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de lütfen beğenmeyi unutmayalım. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, öncelikli olarak ölçü birimlerinden başlamak istiyorum. Gerçekten ilk geldiğim zamanlarda bayağı bir problem yaşıyordum. Sürekli olarak elimde böyle çeviriyordum vesaire. Artık alıştım tabii ki ama marketlerde arkadaşlar böyle kilogram yerine bazen pound yazılıyor. Bazı ürünlerde sadece kilogram gösteriliyor. Bazılarında pound gösteriliyor. Veya biriyle konuşuyorum, boyumu soruyor, ben onun boyunu soruyorum. Feet cinsinden söylüyor, hiç anlamıyorum. Aslında biliyorum yani böyle bir feet otuz santim küsür civarında diye biliyorum ama inat ettim gerçekten, böyle biri bana direkt feet cinsinden boyunu söylediğinde kafam duruyor, çarpamıyorum. Hala da alışamadım diyebilirim. Onun dışında mesela kiralık evlere bakıyorum. Santim cinsinden değil de bazen inç cinsinden söyleniyor. Veya bir ayakkabı alacağım. Ayakkabı ölçüleri yine Avrupa'ya göre farklı şekilde ölçülendiriliyor. İlk geldiğiniz zamanlarda bu kafa karışıklığı yaratabilir ama ben artık tam olarak alışmak üzereyim diye düşünüyorum. Feet dışında onu da muhtemelen bu videodan sonra artık kafamdan çıkmaz diye düşünüyorum. İkinci olarak tabii ki havasından bahsetmemek olmaz arkadaşlar. Havasına tabii ki bir şekilde alıştım diyebilirim ama mesela şu an Ocak ayının ortalarındayız ve havalar önümüzdeki haftadan itibaren eksi on beşin üstüne çıkmayacak gibi gözüküyor. Böyle bir hafta boyunca eksi on beşler eksi yirmiler arasında takılacak. Ayrıyetten burada benim söylemem gereken aslında bu hava şartlarına bir şekilde alışıyorsunuz ama ben hala da buradaki rüzgara alışamadım. Gerçekten inanılmaz şiddetli rüzgarlar esiyor. Hava zaten soğukken böyle beş on derece ekstradan hava sıcaklığını düşürüyor. Hatta bugünkü rüzgarın şiddeti kırk kilometreyi buluyordu. Dün de şöyle bir şey yaşadım. Uber'e bir yolcu binerken arabanın kapısını açtı binmek için ama rüzgar öyle şiddetli esiyordu ki kapıyı kapatamadı. Ben de korktum yani, kapıyı dedim koparıp uçurmasın yani. Hemen tabii koştura koştura ben de kapıyı bir şekilde kapattık. Ama dediğim gibi arkadaşlar burada gerçekten rüzgar o kadar şiddetli esiyor ki dışarıda olduğunuz zamanlarda böyle yarım saat bile rüzgarda yürüseniz zaten eve geldiğinizde bayağı yorgun argın oluyorsunuz. Başınız ağrıyor. O yüzden halen daha bu şiddetli rüzgarına alışmış değilim ama artık havasına alıştım diyebilirim. Eksi beşleri görünce böyle aa bugün hava fena değil oluyorum artık. Eksi beşten sonrası beni etkilemeye başlıyor. O yüzden ilk geldiğiniz zamanlarda ya bu neymiş kardeşim, bu nasıl bir hava diye şok olmayın. Buna da insan alışıyor. Dediğim gibi rüzgara halen de alışamadım.
Umarım ona da artık önümüzdeki senelerde alışırım diye düşünüyorum. Bir diğer madde ise trafik. İlk geldiğim zamanlarda gerçekten trafik kurallarıyla alakalı bayağı sıkıntı çekmiştim. İlk geldiğim zamanlarda da böyle çok da araba kullanmadım. Yayayken bile gerçekten bir karışıklık yaşıyordum. Şu an geçebilir miyim, geçemez miyim, araba niye geçiyor, kırmızıda geçmedim bu vesaire diye. Böyle Avrupa'ya göre, Türkiye'ye göre gerçekten farklı kurallar var. Ama buna da zamanla alışıyorsunuz. Araba kullandıkça alışıyorsunuz veya dikkatli bir şekilde böyle incelerseniz zaman zaman problem yaşayacaksınızdır. Ama ben böyle bir senemin sonunda artık tamamen trafik kurallarına alışmıştım diye hatırlıyorum. Bu da tabii ki Türkiye'den ve Avrupa'dan tamamen farklı olarak alışılması zor şeylerden bir tanesiydi benim için. Dördüncü madde ise söyleyebilirim ki mesafeler. Ya ben Türkiye'de İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'a tabii ki büyük şehir diyorduk. Bir ucundan bir ucuna gitmek saatler alıyor vesaire diyorduk ama burada da gerçekten öyle. Hiçbir şekilde böyle kısa sürede bir yere gidemiyorsunuz. Downtown işlerinde zaten ben tabii ki Toronto'dan bahsediyorum ama downtown işlerinde zaten bir yerden bir yere gitmek işte stop signlarından, işte ne bileyim ışıklarından, trafiğinden vesaire beş kilometrelik yere böyle on beş yirmi dakikada gidebiliyorsunuz veya uzaktan downtown'a gelecekseniz yine zaten mesafeler uzak olduğu için downtown'a girdiğinizde ekstra da zaman kaybettiğiniz için bayağı yolda böyle vaktiniz geçebiliyor. Ayrıyeten tabii ki şehirler arası da mesafeler çok uzak. Yani böyle şehir değiştirdiğinizde veya diyebilirim ki aslında eyalet değiştirdiğinizde gerçekten böyle bir ülke değiştirmiş gibi olabiliyorsunuz. Çünkü şehirler arasında da saat farkları var. O yüzden böyle bir uçağa atlayıp gittiğinizde aslında bazen saat değişebiliyor. Hava baya baya değişebiliyor. O yüzden bu da alışılması zor şeylerden bir tanesi diye söyleyebilirim. Beşinci maddede arkadaşlar tabii ki bunu birçok videomda anlatmıştım. Yavaşlık. Genel olarak burada devlet işleri özellikle gerçekten çok yavaş işliyor. Kimi zaman iş görüşmelerinde de bu süreler çok uzayabiliyor. Kimi zaman hemen çabuk beklediğiniz bir maile bile geç cevap dönülebiliyor. Rahatlar, çok acele etmiyorlar. Aslında hayatın her alanında bir yavaşlık var. Trafikte de yavaşlık var. Bankada da bir yavaşlık var. İnsanlar genel olarak tabii ki bu tempoya alışmışlar. Biz bu tempoda olmadığımız için ilk geldiğim zamanlarda beni bayağı zorlamıştı. İşlerimizin bir şekilde böyle hızlı şekilde Türkiye'den hallolmasına alışmış olduğumuzdan ötürü buraya geldiğim zaman ilk zamanlarda gerçekten çok sıkıntı yaşamıştım. Hatta bu seneye kadar halen daha böyle o üzerimdeki sabırsızlığı atamamıştım ama artık bu sene itibariyle ben de kendimi böyle trafikte vesaire dışarıda görüyorum ki bayağı ben de yavaşladım. Zaten bu tempoyu siz uymuyorsanız bir şekilde sizi uyduruyorlar. Bekliyorsunuz. O yüzden böyle bekleye bekleye de sabırlı oluyorsunuz. Sabırlı olmayı da öğreniyorsunuz. Gerçekten işlerin baya baya yavaş yürüdüğüne gelince siz de tanık olacaksınız. Gelmeden önce kendinizi hazırlayın derim. Altıncı olarak da bunu söylesem mi söylemesem mi bilemedim ama ne zaman spor salonuna gitsem arkadaşlar soyunma odalarında çıplak hemcinsimi görmekten gerçekten çok sıkıldım.
Merhaba abi.
Yani burada insanlar rahatlar, zaten rahatlar. Okey, bunda sıkıntı yok ama bu kadar da rahat olmayın kardeşim. Üstüm başımı değiştirmeye gidiyorum soyunma odasına. Yani böyle ağır çekimde yürümeler, ayna karşısında çırılçıplak kendine bakmalar. Yani yapma kardeşim, git evinde yap. Yani al duşunu, ne yapıyorsan yap, giyin, evinde yine banyonda bunları yapabilirsin diye düşünüyorum. Halen daha buna alışamadım gerçekten. Alışacağımı da pek düşünmüyorum açıkçası. Ama bunu da söylemek istedim. Spor salonunda böyle cıbıl cıbıl abileri görürseniz, dayıları görürseniz lütfen şaşırmayınız. Yedinci olarak da vergilerden bahsetmek istiyorum. Vergiler tabii ki burada marketlerde, dışarıda yemek yerken, restoranda vesaire fiyat üzerine en son kasada ekleniyor. En son öderken ekleniyor. İlk geldiğim zamanlarda böyle bir anlam verememiştim. Gidiyorum bir şeyler alıyorum marketten. Kafamda hesap yapıyorum. Okey, yirmi dolar ödeyeceğim. Kasaya geliyorum, yirmi üç dolar, yirmi dört dolar ödüyorum. Ya ne oluyor vesaire diye. Artık tabii ki birinci senemin sonundan sonra bayağı alışmaya başladım. Direkt zaten artık o etiket fiyatlarına bakarken kendi kafanıza direkt vergiyi ekleyerek bakıyorsunuz. Dediğim gibi bu ilk geldiğiniz zamanlarda size bayağı değişik gelecektir. Alışması biraz zaman alacaktır. Ama dediğim gibi artık böyle bir fiyatı gördüğüm zaman direkt kafamda onun böyle yüzde beşini, yüzde on üçünü bir şekilde beynim hesaplıyor ve direkt etiket fiyatının üzerine kafamda ekliyorum. Sekizinci olarak da teşekkür ve özür dilemekten bahsetmek istiyorum. Burada gerçekten insanlar her şeye teşekkür edip her şeyde özür diliyorlar. Yolda size biri çarpabiliyor, çarpan kişi sizden özür dileyebiliyor. Veya başıma bazen şöyle bir şey geliyor, bir şey alıyorum, teşekkür ediyorum. Teşekküre teşekkürle cevap veriliyorlar. Yani Türkiye'de ben düşünemiyorum, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Karşılıklı teşekkür etmek gerçekten biraz böyle enteresan geliyor. Ama tabii ki ben de buna öyle çok alıştım ki akşamları ne bileyim alarm kurarken falan Siri'ye bile teşekkür ediyorum artık. Ama tabii ki buradaki insanlar böyle, siz de bir şekilde buna ayak uyduruyorsunuz ve bu da tabii ki ağzınıza yapışıyor. Her şeyde siz de bir artık özür dilemeye başlıyorsunuz veya teşekkür etmeye başlıyorsunuz. O yüzden ilk geldiğim zamanlarda herkese böyle bir bakıyordum. Mimini anlayamıyordum. Bana laf mı çakıyor yoksa gerçekten benden özür mü diliyor diye. Ama artık ben kim ne zaman laf çakıyor, kim ne zaman gerçekten özür diliyor, teşekkür ediyor. Bunları da artık anlıyorum. Bu da biraz zaman alıyor gerçekten. Ama dediğim gibi artık yani Siri'ye bile teşekkür ediyorum. Her şeye teşekkür ediyorum. Sonrasını düşünüyorum. Eğer ki böyle bir gün Türkiye'de tekrar yaşama gibi bir düşüncem olursa bu kadar teşekkürle, bu kadar özürle beni Türkiye'de çok üzeceklerini <laughs> düşünüyorum. Ama tabii ki böyle konuşuyorum da Türkiye'ye dönünce de bir ay içinde ben de muhtemelen herkes gibi olurum. Türkiye'ye gidince insanlar böyle çabuk birbirine benziyor. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden bir yandan tabii ki çok güzel bir şey ama bir yandan da kardeşim bu kadar da özür dileyip bu kadar teşekkür etmeli miyiz bilmiyorum. Samimiyeti kaçıyor gibi geliyor bana. Ağız alışmış çünkü. Onu içten olarak söylüyor musun, söylemiyor musun? Gerçekten mi özür diliyorsun? Bilmiyorum. Ama bu da dediğim gibi alışılması zor ama alışınca da bırakması zor olan şeylerden bir tanesi. Dokuzuncu olarak söylemem gereken sokak hayvanları. Buradaki sokak hayvanları tabii ki kedi köpek değiller. Buradaki sokak hayvanları ne bileyim rakunlar veya sincaplar. İlk geldiğim zamanlarda gözüm hep böyle bir kedi arıyordu. Kedi göreyim de seveyim, kedi göreyim de seveyim diye. Çok nadir bir şekilde böyle bazı böyle müstakil evlerin bahçelerinde vesaire sokağında görebiliyorsunuz ama Çok nadir şekilde görüyorsunuz. O yüzden ilk geldiğim zaman böyle altı ay bir sene gerçekten gözlerim çok aradı. Hatta ne zaman rakun görsem içsel olarak, dürtüsel olarak gidip sevesim geldi ama tabii ki kendimi tuttum. Ama dediğim gibi burada hiçbir şekilde sokak hayvanı yok. Nüfusun büyük bir çoğunluğunun evcil hayvanı var, kendi hayvanları var. Hatta geçenlerde şöyle bir şey başıma geldi. Biraz daha böyle Toronto'nun downtown'un kuzeyindeydim. Araba kullanıyordum. Uzaktan karşıdan karşıya geçen bir köpek gördüm sandım ilk başta. Yaklaştıkça büyüdü, yaklaştıkça büyüdü. Bir baktım en sonunda çakalmış. Ben de zaten yaklaşırken diyorum ki ulan sokak köpeğinin burada ne işi var, nasıl bir köpek bu derken meğersem çakalmış gerçekten. Veya ne bileyim araba kullanırken kafamı kaldırıyorum. Yukarıda kartal görebiliyorum, şahin görebiliyorum. Tabii ki böyle vahşi hayvanları böyle birebir doğa içinde görmek böyle heyecan verici. Ama insanın gözü de gerçekten bir kedidir, köpektir vesairedir arıyor. Ve son olarak da homeless'lardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk geldiğim zamanlarda gerçekten şaşırmıştım. Işıklarda para isteyen bir abiyi görmüştüm. Ya demiştim biz Türkiye'de hep şikayet ediyoruz, çok dilenci var vesaire, ışıklarda geliyorlar, rahatsız ediyorlar vesaire diye ama bir baktım burada da var. Çok şaşırmıştım ilk geldiğimde. Daha sonrasında zaten fark ettim ki Toronto'nun belirli bölgelerinde bayağı bir homeless problemi var. Hatta bu Vancouver'da da böyle büyük şehirlerin bir kısmında, bir bölümlerinde böyle homeless sıkıntıları var gerçekten. E tabii ki geldiğim süreden bu zamana göre de bayağı bir fark var. üç sene içerisinde homeless'ların sayısı gerçekten bayağı bir arttı. Arabayla bir yere giriyorum, bir parkın oradan geçiyorum vesaire, bir bakıyorum üç dört tane çadır atmışlar. Zaten hep insan düşünüyor yani bu soğukta bu insanlar çadırın içinde nasıl kalıyor diye. Ama gerçekten halen daha bu homeless'ların bu kadar fazla olmasına alışamadım. Bazen tabii ki böyle empati yapıyorsunuz, üzülüyorsunuz veya bazen tehlikelisine denk gelebiliyorsunuz. O yüzden yani yaklaşık dediğim gibi üç senedir buradayım ama hala buradaki bu homeless problemine, homeless'ların bu kadar fazla olmasına alışamadım diyebilirim. Benim aklıma gelenler bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Beni sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan sorular varsa lütfen yorumlara yazın. Bütün yorumlara dönüyorum. Videoyu beğendiyseniz de lütfen beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.